Geniş tarım arazileriyle önemli üretim merkezlerinden Muş'ta, üretimin ve verimin artırılması için devlet destekleri sürüyor. Bu kapsamda Muş Valiliği ve İl Özel İdaresi desteğiyle Muş Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından yirmi çiftçiye sertifikalı tritikale ve macar fiğ tohumu dağıtıldı.
Muş çiftçisi ürettiği ürünlerle artık sadece Türkiye'de belki de Avrupa pazarında söz sahibi olacak. Yani gelecekte beş sene on sene sonra buradaki on dönüm beş dönüm arazi karşılığı artık siz istediğiniz yerde bir daire çok rahat bir şekilde alacaksınız ya da zaten o gelire sahip olacaksınız.
İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ndeki törende tarımda verimliliği ve kaliteyi arttırmanın çok önemli olduğuna vurgu yapıldı.
İlimiz üç yüz elli yedi bin hektarlık bir mera alanına sahiptir. Ama bu meramız da özellikle orta ve zayıf ve orta sınıftadır. Bunun yanında da özellikle de bölgemizde de olsun, ülkemizde de olsun kaba yem ihtiyacı konusunda da iyi bir konumdayız. Bunlardan birincisi de yonca gelmektedir. Ama bunun yanında da işte az önce ifade edildiği gibi hayvancılıkta kalitenin artırılması ve hem verimin yükseltilmesi hem de bu ihtiyacın karşılanması için alternatif ürünlere de ihtiyaç bulunmaktadır.
Konuşmaların ardından Vali Çakır ve il protokolü çiftçilere tohumları teslim etti.